Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Hemen <laughs> başlayalım. Arkadaşlar bu arada bu aralar pek video atamadığım için çok özür dilerim. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın derken elimdeki Spike var. Ve benim elimde Spike var ve arkadaşım Nani. Çok iyi bir destansı karakter kendisi. Al onu. Aa, Rosa korktu arkadaşlar. Neyse aldık onu arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. İç onu Nani. Nani olması güzel karakterimizin ya. Al onu Nani. Alsana onu Nani. Anneannesini alacak ama. Kötü bir şey bu. Ama hani benim için iyi bir şey. Sen onu al anneciğim. Şöyle hemen ben geri gidiyorum buradan. Gel. Gel. Rosa korkma canım benim ya. Korkak. Korkak mısın Rosa'cığım? Bu arada şu yükleri de alalım. Arkadaşlar onu aldık. Hey, takım arkadaşı doğdu. Hadi Nani, ona tek atarsın sen. Nereye gitti? Neyse zaten tek attı arkadaşlar. Ben bu, bu oyunu aldığıma çok mutluyum arkadaşlar. Bir mega kutuya çok yaklaştık çünkü. Ve Spike'ımı on üç rütbe yaptım arkadaşlar. on üç rütbe yaptım. Şu dokuz elmasımızı alalım. Ay kupamızı alalım ve çift hesaplaşmadan devam edelim. Bir takım arkadaşım Leon çıksın. Sandy ve Crow çıkmıştı bana takım arkadaşı ama Leon çıkmadı. Ah be. Bu ama hiç sorun değil. Çünkü Bo bile çok iyi oynayabilir belki. Devam ediyorum. Hop hemen. Al onu Bo. Bu da son maçımız olsun arkadaşlar. Mega kutuyu da gelecek sefer alalım arkadaşlar. Hepsini hemen almayalım değil mi? Hem sürpriz olsun biraz. Evet aldın onu. Aferin sana. Bo. Bu arada büyük kutular açacağız da. Yani ama e, elmas almayacağım maalesef. Hadi bay bay Jessie'cim, senden bir gidelim biz. Başkalarını öldürelim sonra döneceğiz. Şuraya pustum ben. Ama sizler için pusmayacağım çünkü bu çok eğlenceli olacak. Pusmayı sevmiyorum. Al onu. Bu almadı. Niye olmadı? Neyse ben alayım. Ne güzel işte. Aa King. Oha nasıl oldu Nita onu? Gel Dynamike'ım gel. Aa beni alacak ama Dynamike. Olmadı ki hiç böyle.
Yandık arkadaşlar, gittik. Ama şunu alırsam gitmedim. Hemen alalım seni. Hii, gittik arkadaşlar. Oha sıfır. Oha kaç canla yetiniyorum. Spike git. Hiç benimle uğraşmayın. Senin dokuz yük olman benim alabilir. Geliyor. Ama neyse arkadaşlar. Takım arkadaşım doğar doğmaz ölmedim. Yani takım arkadaşı benimle ilgi... Oha öldün. Niye yaptın ki bunu sen şimdi? O sen şimdi bunu neden yaptın diye sordum ama iki, iki kupa aldık bence. Çok kötü bir sayı evet ama bence takım arkadaşımla çok iyi oynadım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.